Tarihte bugün. Acaba neler olmuş? Gelin hep beraber bir göz atalım. 1 Mart 1430 Selanik Padişah II. Murat zamanında fethedildi. 1585 Rio de Janeiro şehri kuruldu. 1896 Henri Becquerel radyoaktiviteyi keşfetti. 1921 Mehmet Akif'in İstiklal Marşı Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey tarafından mecliste ilk kez okundu. 1923 Mustafa Kemal Paşa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni çalışma dönemini açtı. Mustafa Kemal'in açış konuşmasını mecliste dinleyiciler balkonundan izleyen Latife Hanım meclise gelen ilk kadın oldu. 1925 Anadolu Ajansı Türk Anonim Şirketi kurularak Anadolu Ajansı şirket statüsüne kavuşturuldu. Ahmet Ağaoğlu Anadolu Ajansı'nın ilk yönetim kurulu başkanı. Alaaddin Bey ilk genel müdürü oldu. 1926 1889 İtalyan Zanardelli yasası esas alınarak hazırlanan yeni Türk Ceza Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi. 1929 İstanbul Boğazı kuzeyden gelen buz kütlelerinin hücumuna uğradı. Buzların yoğunluğu nedeniyle vapurlar maalesef çalışamadı. 1935 Türkiye Büyük Millet Meclisi 5. dönem çalışmalarına başladı. Atatürk 4. kez Cumhurbaşkanı seçildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ilk kez 18 kadın milletvekili yer aldı. 1947 Uluslararası Para Fonu IMF finans işlemlerine başladı. 1958 İzmit Körfezi'nde çalışan Üsküdar vapuru saatteki hızı 130 kilometreyi bulan kasırga yüzünden Soğucak mevkisinde battı. 293 yolcudan 76'sı öğrenci, 272 kişi öldü, 21 kişi kurtuldu. 1966 Baas Partisi Suriye'de yönetimi ele geçirdi. 1968 Milli bakiye usulünü kaldıran yeni seçim kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edildi.
1978 Adnan Menderes'in oğlu, Adalet Partisi Aydın Milletvekili Mutlu Menderes trafik kazası sonucu öldü. 1983 Hakkari'de Bir Mevsim adlı film Berlin Film Şenliği'nde 4 ödül aldı. 1992 İstanbul Kuledibi'ndeki Neve Shalom Sinagogu'na bombalı saldırıda bulunuldu. 1992 Show TV yayın hayatına başladı. 1992 Bosna Hersek referandum sonrasında Yugoslavya'dan ayrılarak bağımsızlık kararı aldı. Ancak 3 Mart'ta Sırp kuvvetleri Bosna'nın kuzeyinden Bosanski Brod'u bombaladı ve silahlı çatışmalar başladı. 1994 Nirvana son konserlerini Münih'te verdi. 2002 ABD kuvvetleri Afganistan topraklarına girdi. 2003 Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yabancı ülkelere gönderilmesine yabancı silahlı kuvvetler unsurlarının 6 ay süreyle Türkiye'de bulunmasına izin verilmesine ilişkin Başbakanlık tezkeresi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kapalı oturumunda reddedildi. 2013 Antalya Valiliği Koordinatörlüğünde Sağlık İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen bir saatte en fazla organ bağışı rekor denemesinde Guinness Dünya Rekoru ilk 7 dakika içinde kırıldı. 2014 FIFA kadın futbolcuların maçlarda başörtüsü takmasına izin verdi. 2017 Türk Hava Yolları Bonds Loans'un uçak finansmanını dalında yılın en iyi ulaştırma ve taşımacılık finansmanını, yılın en iyi ticaret ve ihracat finansmanı ve yılın en iyi yapılandırılmış finansmanı ödüllerinin sahibi oldu. 2018 Karadeniz'i Doğu Anadolu üzerinden İran'a bağlayan Artvin-Rize-Ardahan karayolundaki Cankurtaran geçidinde inşa edilen tüneli hizmete açıldı.